Bora gelir yerine yavaş yavaş. Evet Bora, bekliyoruz seni. Yarım saat oldu Bora, hadi. Evet, Bora'yı bekliyoruz, düşünüyor. Bora gelir yerine arkadaşlar. Bir o tarafa gider, bir bu tarafa.
Ona vermemiz lazım. O sırada Bilgi Adası'na göndermek için İllüzyonu çağır. Gel der buraya İllüzyon. İllüzyon hemen karşısına geçer. Buyurun Bora Efendi. İllüzyon, senden bir şey isteyeceğim. Sen ve kardeşin uyku gözcüsü Bilgi Adası'na gideceğiniz. Orada İbi'yi kandıracaksınız, tamam mı? Maket eşyalar falan koyacaksınız oraya. Orada eşyaları da götüreceksin. Tidebo'yu falan, yani maketleri götüreceksin. Orada güzel bir İbi'ye oyun oynayacaksınız. Fırtına gözcüsü de oralarda bir yerde kalsın. Bu benim tahminimdir arkadaşlar. Fırtına gözcüsü de gelir arkadaşlar. Fırtına geç buraya der Borra. Sesinizi çıkarmayın, planımı dinleyin. Borra der benim planımı elinde sonunda bal yara uygulamamız lazım. İllüzyon emredersiniz efendim. Uyku gözcüsü der efendim ben gece uykumu alamadım. Bir uyusam ondan sonra Bilgi Adası'na gitsek olur mu der. Der çabuk. Birazdan sizi göndereceğim. Uykunuzu alın çabuk. Ondan sonra Bilgi Adası'na koyulun der. Uyku gözcüsü, illüzyon gözcüsü selam vererek çıkar. Fırtına gözcüsü sen burada kal. Sen arkadan gideceksin. Onları yakalarlarsa sen sonra alacaksın onları. Ve illüzyon gözcüsü adaya gelir arkadaşlar. Adaya büyük şeyler yapar. Maket bonbonu getirir. Maket bir sürü eşya getirecek buraya. Çünkü İbi'yi kandırmaları lazım arkadaşlar. Oyun oynayacaklar. Ve Tidebo'yu falan getirir. Halbuki Tidebo saklı kıtada. Nasıl getirecekler? Getiremezler. İllüzyon gözcüsü Horrat'ı sinyalleri minyalleri keser. Her şeyi öyle bir güzel ayarlar ama arkada bir şeyi fark edemez. Rula var ya, büyücü kadın, her şeyi fark eder. Oraya geleceğiz. O şeyin de maketi, İbi'nin babası da saklı kıtada. İbi'yi kandırdılar maket falan. Horrat'ın maketi de geliyor arkadaşlar. İllüzyon gözcüsü onu giyecek, içinde saklayacak İbi'yi kandırmak için. Ama İbi akıllı. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Söylemedim diye unutmadım sanmayın. Evet, o sırada uyku gözcüsü kankisi ve kardeşi gelir arkadaşlar. Bu iki gözcü çok fırlama gözcü. Evet arkadaşlar, İbimiz gelir arkadaşlar. O sırada bu sahneyi bilen uyku gözcüsü ondan Erdem kolyesini ister. İllüzyon gözcüsü de Horrat'a bürünmüş şekilde gelir. Bu Horrat değil arkadaşlar. Bu illüzyon maket altında illüzyon gözcüsü var. Horrat ve arkadan Horrat gelir arkadaşlar. Gerçek zaman hükümdarı ve ensesine yapışır sahte olan illüzyon, altından illüzyon gözcüsü çıkar. Herkes hayretle bakar. Bu sahte Horrat illüzyonmuş meğersem. Her şey maketmiş gibi bakar olaylara, çok şaşırır gibi.
Muhafızları çağırır Horrat. Zaman hükümdarı Horrat. İllüzyon güçlü, uyku güçlü. Bora'nın planını hayata geçireceğiz. Biz böyle yapacağız, şöyle yapacağız. Bir kahkahalar, bir kahkahalar. Sanki yakalanmış değiller, keyifleri yerinde. Tosi geldi, hop hop humpa, Lali hepsi burada. Çok şaşırmışlar. Neler oluyor burada, baya kafaları karışmış. Uyku gözü ve İllüzyon gözünü bence, ben tahmin olarak söylüyorum, fırtına gözü bence kurtaracak arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bakalım. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Horat her şeyi İbi'ye anlatıyor. Lali'ye anlatıyor. Herkes şaşırıyor zaten. Babasının yanına gidiyor, üzülüyor. Keşke babam burada olsaydı. Maketini yapmış ya, illüzyon gözü çok tehlikeli. Acaba ona daha kim yapmış? Horat zaman, pardon, Bilgi Adası'ndan gider, Zaman Adası'na gider. Arkasından uyku gözü bunu fark eder bence. Ve yavaş yavaş Bilgi Adası'ndan kaçmak için toparlanır, iner. İbi'nin gittiğini fark eder. Bence Bilgi Adası'ndan kaçacaklar. Aynı böyle kaçacaklar. Bak vın. Direkt gittiler saklı kıtaya. Bunlar yolu nereden biliyor? Evet arkadaşlar, illüzyon gözü de şimdi geri virajını aldı. Bize doğru yaklaşıyor. Kaçın kaçın kaçın. Ve videoya like atın ve kaçtı gidiyor arkadaşlar. Niye yavaş gidiyorsun? Sana ne? Hadi git. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.